Brezilyalı oyuncu Bruno Henrique 1990 yılında dünyaya geldi. 21 yaşında Cruzeiro tarafından keşfedildi. Brezilya bölgesel liglerine kiralandıktan sonra profesyonel kariyerine tam anlamıyla geçişini 24 yaşında Goiás takımıyla yaptı. Goiás'ta geçirdiği tek sezonda genelde forvet, zaman zaman da sağ sol kanat olarak forma giydi ve iyi performansı sayesinde Wolfsburg'a 4,5 milyon euro karşılığında transfer oldu. Wolfsburg'da geçirdiği bir sene boyunca ise performansı hayal kırıklığı oldu. Wolfsburg'da fazla süre bulamadığı için memleketi Brezilya takımlarından Santos'a 4 milyon euro karşılığında geri döndü. Dönüşüyle de ilk sezonunda Brezilya'da tekrar ses getirdi. Sonraki sezonda ise aynı etkiyi yaratamayınca Flamengo kendisini 5 milyon euroya kadrosuna kattı. Kendisi Flamengo'ya katıldıktan bir süre takımın başına geçen Jorge Jesus ile seviye atladı. Ve o zamandan beri Flamengo'nun yıldızlarından biri oldu. Henrique'nin özelliklerine gelecek olursak en dikkat çeken özelliği patlayıcı hızı. Hızının yanında toplu topsuz adam geçme ve çizgi yenip asist yapabilme özellikleriyle ligimiz için çok uygun bir oyuncu. 1.84 boyu ve iyi zıplama özelliği sayesinde de hava toplarında etkili ve kafa golleri atabilen bir isim. Bunun dışında topsuz alan bilgisi de yeterince iyi olduğu için sol kanat orijinli olsa da ikili sistemlerde ikinci forvet rolü içinde uygun bir oyuncu. Jorge Jesus Flamengo döneminde de ana planı 4-2-3-1 olsa da zaman zaman 4-4-2'ye dönüp Henrique'yi ikinci forvet olarak kullanmıştı. Bu bakımdan takım için taktiksel esneklik sağlayabilir diye düşünüyoruz. Top tekniği ve pas kabiliyeti ise ortalama düzeyde. Topla ilişkisi iyi olan bir forvetle, mesela Flamengo döneminde bu isim Gabigol'dü. Bu tarz bir oyuncuyla daha uyumlu olacaktır diye düşünüyoruz. Savunmada ise ikili mücadelelerden kaçmayan özverili bir oyuncu olsa da Jorge Jesus sayesinde ekstra bir özveri gösterecektir diye düşünüyoruz. Dezavantajlarına gelirsek klasik kanat oyuncuları gibi zaman zaman fazla top kaybı yapabilen bir oyuncu. Bunun dışında bazen agresifliğine hakim olamayarak sık faul yapıp kart görmeye müsait bir isim. Kariyerindeki sarı ve kırmızı kartları bir hücum oyuncusu için bir hayli fazla. Evet, genel olarak Henrique'nin özellikleri bu şekildeydi. Ligimiz dinamiklerine uygun bir oyuncu olması sebebiyle gelirse performansını merak ediyoruz. Flamengo'daki maaşı biraz fazla. Ayrıca haberlere göre 5 milyon euro bonservis de istiyorlar. Yaşını da hesaba katarak iyi bir sözleşme yapılırsa Fenerbahçe için de daha iyi olacaktır diye düşünüyoruz. Peki sizler Bruno Henrique isminin Fenerbahçe ile anılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi belirtip diğer oyuncu analizleri için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.